Muhteşem tariflerden herkese merhabalar. Bugün hep beraber sizinle etimek tatlısı yapacağız. Şimdi hemen yapımına başlıyorum. Evet, hep beraber bugün etimek tatlısı yapacağız. Öncelikle bir buçuk su bardağı toz şekerim var, iki su bardağı sıcak suyum var. Şimdi iki su, bir buçuk su bardağı toz şekerimi kabıma alıyorum. Eriyene kadar karıştıracağım. Şekerim eriyene kadar karıştırmaya devam edeceğim sürekli. Evet. Şekerim eridi. Kenara koydum yanmasın diye. Şimdi üzerine iki su bardağı suyumu ilave edeceğim. Şimdi karıştırmaya devam edeceğim. Evet, gördüğünüz gibi kaynıyor. Bir iki dakika böyle kaynayacak. Ondan sonra altını kapatacağım. İçindekiler tamamen eridikten sonra altını kapatıyorum. Evet, erimeye başladı zaten. Gördüğünüz gibi. Tamam, altını şu an kapatacağım. Şerbetimi kapattım. Şimdi bu borcamı kullanıyorum. İçerisine tuzsuz etimeklerimi dizeceğim. Şöyle. Toplamda on iki adet yetiyor. Bunu da koyacağım. Çok pratik, basit bir tatlı ama tadı çok güzel. Şöyle, tamam. Etimeklerimi dizdim. Şimdi yapmış olduğum şerbeti hiçbir yeri ıslak kalmayacak şekilde etimeklerin üzerinden dökeceğim. Evet, bayağı bir ıslandı etimeklerim. Tam karamel bir tadı oluyor. Evet, hiçbir yeri ıslak kalmayacak şekilde şerbetimi de döktüm. Evet, etimeklerim orada şerbetini çekene kadar ben de burada muhallebimi yapacağım. Öncelikle tencereme bir litre sütümü koydum. Şimdi altı yemek kaşığı şekerimi, unumu ve nişastamı koyuyorum. Şimdi kaynayana kadar karıştıracağım.
Kaynamaya başlıyor şimdi. Kaynadıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı tereyağını, bir paket vanilyamı da ilave ediyorum ve tekrar karıştırmaya devam edeceğim. İçinde tereyağı eriyene kadar karıştıracağım ve sonra altını kapatacağım. Kalanları da dökeceğim şimdi, kalanları da. Evet. Şimdi güzelce düzleştireceğim. Evet. Ben şimdi spatula ile de biraz şöyle üzerinden düzeltmeye çalışacağım. Siz de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Evet. En son aşamamız olan en üstünün krem şantisini yapacağız. Onun için bir paket krem şantimi alıyorum. Bir su bardağı da sütümü koyuyorum. Bir güzel çırpacağım. Evet, krem şantim de hazır. Birazcık soğudu muhallebim. Şimdi üzerine çırpmış olduğum krem şantimi koyacağım. Şimdi bunu güzelce her tarafına yayacağım. Ben üzerini bu şekilde düzleştirdim. Buzdolabında üç dört saat bekleteceğim. Ondan sonra servis edeceğim. Tatlımı buzdolabından çıkardım, dilimledim. Üzerine ceviz döktüm ben. Siz isterseniz fındık koyabilirsiniz, antep fıstığı koyabilirsiniz. Arzuya kalmış. Sunumu hazırlayacağım. Evet, sunumum hazır. Harika oldu. Mutlaka deneyin derim. Pişman olmayacaksınız. Hatta yapıp bana yorumlarınızı atabilirsiniz. Ee, diğer tariflerimi de takip etmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Hoşça kalın.